Günaydın. Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Saat şu anda 10. Mete ile birlikte kantine gidiyoruz. Poğaça, simit falan varsa ondan alacağım. Çünkü Mete kahvaltı yapmak istemedi. Hem de kantinin yanındaki parka gidiyoruz. Değil mi Meteciğim? Arabaya da binerken bayağı bir zorlandı. Bu arada hava bayağı bir rüzgarlı. Yani Eylül ayı kendini hissettirmeye başlamış. Makineye çamaşırları attım. Onlar yıkanıyor biz dışarıdayken. Mete'ye de uzun kollu giydirmedim ama aslında tam uzun kollu havası gelmiş artık. Kendim eşofman falan giydim ama Mete tabii ki terler diye giydirmemiştim. Ama hava bayağı serinmiş, yani rüzgar falan var. Bakın uçuşuyor her şey. İki tane de açma aldım şöyle. Mete kahvaltı yapmadı. O yüzden belki açma yer diye kantinden aldık. Şimdi parkta biraz vakit geçiriyoruz. Sonra öğlen uykusuna geçecek Mete. Ben de birazcık karnımı doyurayım onunla birlikte. Yaslan arkana. Arkana yaslan. Hı. Oo. Oo. Oh, çarptı. <laughs> Otur hadi. Otur. Kay.
Kaydı.
Kaydın. Hadi çık. Evet. Hadi çık bakalım. Gemiler var orada. Hadi geç kaydırağa. Eğil. Otur dizlerin üzerine. Otur dizlerin üzerine. Tamam otur. Oturur musun? Hadi geç orada. Hadi kay. Gel. Hanginden kayacaksın? Hanginden kaymak istiyorsun? Bundan mı bundan mı? Hangisi? Bundan mı kayacaksın? Gel kay hadi. Bundan mı kayacaksın? Otur. Otur kay hadi. Otur. Ayağını düzelt. Hoppa. Aferin. Alkış. Ama tersten çıkmıyorduk, değil mi?
Bu aralar kendi kaymayı bayağı öğrendiği için çok fazla ellemiyorum. Şunun içinden geçip kendisi kayıyor. Şuraya da bir şey bırakmışlar ama ne olduğunu bilmiyorum. Böyle herhalde hayvanlar için yemek falan bırakmışlar ama çok kötü gözüküyor ve burada çocuklar oynuyor yani baktığınız zaman. Onu şurada kantin var. Kantine söylerim büyük ihtimalle. Çünkü çocuklar için birazcık sıkıntılı bir durum. Yani içindekiler de çok hoş gözükmüyor baktığınız zaman. Bir daha mı kayacaksın? Bak kendi çıkıyor artık. Bu arada kantinden de alışverişimizi yaptık. Onları da göstereceğim şimdi neler almışım. Şöyle çiğ köfte aldım. Uzun zamandır çiğ köfte bulamıyorum burada. Yani varsa da çok fazla inip almadım. Şöyle Adıyaman Hüseyin Usta köfte salonları diyor. Çiğ köfte salonları. Şöyle bir paket aldım. Bu 500 gram. Şöyle yarım kilo aldım. Gayet güzel. Bunu evde kendim şekil verip böyle lavaşın arasında falan yiyeceğim. Şöyle cheddar aldım. Bununla da Mete ile kendimize yarın sabah ya da bugün işte isterse lavaş tost yapacağım. Zencefil aldım. Bundan da içecek hazırlayacağım. İçecekte kullanacağım. Şöyle Nescafe'ler aldım. Bir 4-5 tane. 5-6 tane belki de. Nescafe kalmamış evde. O yüzden bundan aldım. Şöyle bir tane Türk kahvesi aldım. Türk kahvesini seviyorum. Bu ara fazla tüketiyorum. Karaca'nınkini buldum. Karaca Hatır'ınki. Böyle orta kavrulmuş Türk kahvesi. Onun dışında şurada kaşar peynirimiz var. Kaşar peyniri de aldım cheddar'la beraber. Mete bazen cheddar yiyesi gelmiyor. O yüzden kaşar peyniri de aldım. Şöyle 250 gram. Onun dışında bir şey aldım mı? Almadım diye hatırlıyorum. Evet, bu kadar. Fiyatlarını da şöyle size göstereyim mi? Çiğ köfte 54 liraymış. Simit 12,5 TL. Cheddar 113 TL. Zencefil 57,5. Kahve 5 tane almışım. 37,5 totalde. Hatır orta kavrulmuş Karaca'nın 62 TL. Kaşar 92,5 ve poşet aldım bir tane de onun fiyatı var. Toplamda 442 TL tutmuş. Şimdi bunları pakete geri koyalım ve yavaştan eve geçelim. Mete belki uyur. O yüzden arabada uyusun istemiyorum. Hızlıca eve gidelim. Ben onu emzireyim ve uyku moduna geçireyim. Kendime bir kahve hazırlamıştım. Kahveyi içtim. Bir yandan video çekmiştim ama videonun sesinde bir sıkıntı olmuş. Kızılcık Şerbeti'nin şöyle son bölümünü açıp izlemiştim. Daha önce de izlediğim için o yüzden çok sarmadı. Şimdi şöyle defterimi çıkardım. Bu sefer kesin olarak yapılacaklar listemi hazırlayacağım bu ay için.
Özellikle bu hafta için. Bu hafta için yapılacaklar listesi belirliyorum. Kalemim, defterim, her şeyim hazır. Artık yeni bir dil öğrenme konusunda, daha doğrusu İtalyanca bilgim vardı ama onu tekrardan hatırlamak babında bir İtalyanca yapılacaklar, işte İtalyanca için yapılacaklar belirleyeceğim. Yurt dışı da yaşamla ilgili aslında kafamda birkaç şey var. Onları ilerleyen zamanlarda bahsedeceğim. Onları biraz araştıracağım. Neler yapabilirim, neler yapılabilir. İşten hala bir dönüş olmadı, o yüzden kesin bir şey söyleyemiyorum. Bu arada boynumun şu arka kısmından böyle ensemden omzuma, omzumdan sırtıma falan bayağı bir ağrı vuruyor. Annemlerdeyken sanırım ters yattım ve 3-4 gündür, özellikle hatta 4-5 gündür şöyle yoğun bir ağrım var. Geçmiyor. Ve geçmediği için de bayağı bir sağa doğru dönerken zorluk çekiyorum. Umarım yakın zamanda geçer. Havlu ısıtıp ütüyle ya da işte kurutmada sıcak havlu falan kapatacağım. En son onu denemek istiyorum. Çünkü krem sürdüm ve krem işe yaramadı. Ya da başka bir krem almam gerekiyor, bilmiyorum. Ama doktora da gitmem gerekiyor galiba artık boynumla ilgili. Çünkü ciddi sıkıntılar yaşıyorum. Özellikle emzirirken yaptığım ters yatışlardan kaynaklı bir boyun ağrım var son zamanlarda, son 1-2 yıldır. Şimdi kısa çaplı bir liste hazırladım. İtalyanca ve İngilizce her gün 10 kelime çalışma konusunu böyle tamamladım. Oturum alınabilecek yerleri not et, araştır. Bu önemli bir konu. O yüzden buna şöyle yıldız koyuyoruz. Buna da. Çünkü İtalyanca yurt dışında gayet önemli bir dil. Yani hatırı sayılır bir dil. Ama oturum alınacak yerlerin başında mesela Almanya var. Birkaç araştırma yaptım. İşte Karadağ var, Hırvatistan falan var. Bunları değerlendireceğiz. Neler yapabiliriz, nasıl bir çalışma ortamı var falan filan. Yani bana artıları, eksileri şeklinde not edeceğim. Pasaport için para biriktir. Bu önceliğim. Bu 2 yıldız hatta. Yani pasaport bu sene sonuna kadar artık çıkarmam gerekiyor. Bunları yapabilmem için mesela buna ihtiyacım var ilk etapta. Pasaport hem kendim hem Mete için hem de Anıl için, üçümüz için de çıkartmaya çalışacağım. Kıyafetleri ayrıştır. Bu evle ilgili bir şey. Eski kıyafetlerin tümünden kurtulmak istiyorum. Onu ayarlayacağım. İngilizce uygulama, dil öğrenme uygulaması. Aslında dili biliyorum zaten ama sadece pratiği yapabilme açısından dil öğrenme kısmını bir uygulama bulup ücretsiz olarak, ücretliler zaten var ama ücretsiz olarak kullanabileceğim. İşte Duolingo falan vardı eskiden. O tarz uygulamaları bulmaya çalışacağım. Mete ile İngilizce etkinlik günde 2 tane. Bunu muhakkak uygulayacağım. Hatta uyandığımda bir tane İngilizce etkinlik yapmaya çalışacağım. Mete'ye kinetik kum hazırla. Bu un, yağ falan kullanılarak yapılıyor. Belki bugün de onu yaparım. Yaparsak belki arkadaşlar dışarı inersek onlar da oynarlar birlikte. Kitap okumaya başla, günde en az 20 sayfa.
Bunu da akşam Mete uyuduğunda yapmayı düşünüyorum. Çünkü gündüzleri zor oluyor. Oğlumla yüzmeye gidiyoruz. Havuza gideceğiz. Havuza yanlış yazmışım. Havuza. Havuza gideceğiz. Böyle bir planım var. Burada bir tane otelin havuzu var. Havalar çok da böyle serinlemeden oraya bir götürmek istiyorum Mete'yi. Saçımı boyatacağım. Işık attırma. Normalde eskiden boyaya karşıydım saç boyasına ama bu aralar çok hoşuma gidiyor bu ışık attırma olayı. 10 tane atılınca yeterli oluyormuş. Mesela tanesi 250'den yapıyor bazı yerler. 2000-2500 liraya falan bu işi de çözmüş olacağız. Yurt dışı iş arayışımı tamamla bu. Aslında birkaç yeri araştırdım. İşte kendi iş yerini kurma falan filan muhabbeti de var. Şundan not edeyim. Kendi iş yerini kurma ya da işte Almanya falan, işte dediğim gibi bu iş yeri kurma olayı genellikle Hırvatistan'da, Karadağ'da falan çok meşhur. Ama tabii bu son etapta artık benim isteyeceğim bir şey. Ben daha çok böyle hazır bir işi, eleman arayan bir şirketi falan düşünüyorum. Bakalım olursa o tarz bir iş bulmayı planlıyorum. Bu arada dün Filo'ya gitmiştim. Şöyle iki tane ayakkabı aldım. Biri şu Reebok'un bu modeli. Ben bu modelini çok beğendim. Normalde bu tarz ayakkabıları eskiden daha çok severdim ama bir ara yüksek tabanlara geçmiştim. Ama rahat edemedim. O yüzden Reebok'un bu modeline geçtim. Model ne olarak geçiyor bilmiyorum ama ön kısmı birazcık daha dar diğer ayakkabılara göre. Tek negatif yönü sanırım bu. Nike'da da bir tane siyah beyaz alayım istedim şöyle şu renk tonlarında. Bu da fena değil. Hem rahat hem bu şekilde böyle kalın ayakkabı tercih ettim. Mete de şu anda dışarı çıkmak için ağlanıyor. Birazdan dışarı çıkacağız. Onun ayakkabısını giydireceğim. Kıyafetlerini değiştirdim zaten. İki ayakkabım da bu şekilde ama şunu daha çok tercih ediyorum. Diğerini daha çok böyle kış işte geldiği zaman ya da böyle yağmur çamur döneminde belki tercih edebilirim. Beyaz ayakkabı bir tık daha riskli oluyor çünkü yağmurlu havalarda falan. Bir de şu iç kısmı çok yumuşak. Çok hoşuma gitti o özelliği de. İkisi totalde bunların 5000 lira gibi bir fiyatı oldu. Filo'dan aldım ikisini de. Gayet memnunum. Şimdi bunu giyeceğim ayağıma. Birazdan dışarı çıkacağız. Krem rengi pantolonun altına fena durmadı ayakkabılar. Böyle göstereyim bakın. Ben beğendim. Hoşuma gitti. Hem böyle spor hem de böyle casual takılmanın kesinlikle en güzel ayakkabı modeli. Mete'nin de ayakkabılarını giydirdim. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basıp destek vermeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.